Bunlardan alalım Sultan Hanım, bunlar iyidir.
Onlar kalın kabuklu olur. Bu böyle azıcık, bu pembe olanlardan alalım. Daha iyi, çok lezzetli bunlar.
Ya onlar üç güne ekşir, gözünü sevdiğim bundan alalım.
Ermemişlerinden alacağız zaten Reşit Bey. Sen beni dinle.
Ya kardeşim sen ver oradan üç kilo bundan, tamam.
Ya niye benim dediğime itibar etmiyorsun ya? Bunlar lezzetli olur diyorum. Sen bırak onları, bunlardan ver azıcık.
İkisinden de verelim abi de yengenin kalbini kırmayın.
Vallahi doğru dedin kardeşim yani. Şu üç günlük dünyada bir domates için kimse kimsenin kalbini kırmaz. Ver ondan ikisinden de ver üçer kilo.
Şimdi ben bu kerevizi böyle oturtma yaparım, çok seversin ha.
Sen yaparsın da sevmem mi Sultan Hanım ya?
Kolay gelsin Reşit Efendi. Bütün pazarı toplamışım. Evde pek kalabalık bu arada. Anca yeter onca insan boğazıma.
Bizde misafir nimettir Salih kardeş. Kendi rızkıyla gelir. Hem artık onlar benim misafirim değil, ailem sayılır. Herkes kendi evinin içine, kendi işine baksın. Anladın mı? Yürü.
İyiyim dedim ya anneciğim. Vallahi iyiyim. İnan bana. Sizi düşünüyorum işte, seni, babamı, teyzemi.
Benim tek derdim de sana olan hasret. Gece gözüme uyku girmiyor.
Bak.
Bir şey de yiyemiyorum. Aklım fikrim hep sende. Bir de karnında taşıdığın ocağında.
Anne niye böyle yapıyorsun? Aklımı sende bırakıyorsun.
Bak gardiyana para bıraktım. Teyzen de senin için kek yaptı yolladı. Temiz çamaşırlar da verdim. Gardiyan hepsini sana verecek. Tamam mı?
Tamam anacığım, tamam. Ellerine sağlık. Kurban olurum sana. Sen nasılsın Yılmaz?
İyiyim, iyiyim. Bildiğin gibi işte değişen bir şey yok.
Teyzem nerede? Niye gelmiyor? Hasta bir şey mi var?
Yok canım. Hasta değil de. Sadece bizim gelmemize izin var. Onun gelebilmesi için özel izin gerekiyormuş.
Allah Allah. E iyi madem o zaman konuşalım avukatla, sen konuş. Bir gün izin al, benim görmem lazım teyzemi.
Senin aklından neler geçiyor?
Allah Allah. Yok anne bir şey. Özledim.
Doğru.
Vallahi.
İlla teyzemi göreceğim, çok özledim dedi.
Kuzum benim de burnumda tutuyor kuzum.
Oradan çıkar çıkmaz kızı görmen için doğru bir dilekçe yazdık avukatta, müdüre bıraktık.
Yarın görebileceğim yani öyle mi?
Ha?
Yarın diyorum göreceğim yani.
Bak Sultan, kızı görmen için kendi ellerimle dilekçe yazıp izin istedim. O içeride, sen dışarıda bu davayı sürdürmeyeceksiniz. Yani kızımın suçsuzluğu ispat edip mahpustan çıkınca artık başka bir şey istemiyorum ha, ona göre. Bak vallahi külahları değişir ha. Anladın mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.